Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne biz oyun oynuyoruz.
Size bir sürprizim var.
Aa! Yeah!
Sihirli halka.
Oyun anne.
Evet, şimdi kızlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Ben bunu biliyorum. Böyle kaldırıyorsun, uçuruyorsun.
Evet, kocaman böyle bir halka oluşacakmış kızlar.
Hemen açalım mı?
Hadi bakalım açalım birlikte. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir halka? Daha önce biz böyle bir şey asla hiç yapmamıştık.
Hiç çalamamıştık.
İlk kez deniyoruz.
Anne şuna bak.
Burada bir halkası var arkadaşlar.
Ne? Bu da ne? Ya dur dur, oyun oynayacağız ama.
Aa, evet, bir tane büyük, bir tane de küçük. Şunlar ne oluyor acaba?
Anne bunlar ne için?
Bunlar da sanırım suyu oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Hayır. Ben ya bunu batıracağız değil.
Şimdi bunları da açacağız. Selin'cim şundan bir tanesini aç bakalım anneciğim.
Ben batır.
Ama şunları da takmamız gerekiyor kızlar.
Ya dur.
Aa, bir tane burası kapalıymış arkadaşlar.
Nasıl?
Bunları uçuca takar mısınız bir? Kim takacak bunu?
Nasıl takılıyor?
Tak bakalım anneciğim bir uçuca. Onu da buraya takman gerekiyor. Bir dakika anneciğim, ver onu.
Bak taktım.
Onu ver. Bu daha olmadı ama. Dur dur.
Ya dur daha olmadı.
Heh. Evet, onu da oraya. Onu ağzınızla açmayın.
Ağzına alır. Sen gazoz içiyoruz.
Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten. Ya inanamıyorum bunun kocaman böyle bir baloncuk yapacağına inanamıyorum.
Dur bir de çek.
Aç bakalım anneciğim, dök onu oraya güzelce. Ama şöyle biraz e, eğimli olmasın, düz olsun da biz de güzel bandıralım böyle.
Değil mi? Çek. Ver be. Ver ver. Anne ben de yapmak istiyorum.
Şimdi Derin ver. Yap bakalım Derin bir.
Batır batır.
Derin batır. Hayır, ters batırdın, ters batırdın. Bir dakika, şöyle düz batır annem. Yukarıya doğru böyle bir çalkala bakayım sonra.
Ver bir. Anne yapmıyor.
Evet, üfle bakalım, üfle bakayım.
Ya ne yapıyorsun? Ver şunu be.
Allah düştü. Dur ablan yapsın. Bekle anneciğim, tamam. Ablan dur bakayım. Bir de ablan denesin nasıl oluyormuş. Hepsini dök bakalım anneciğim buraya. Evet, yere koy. Sabit yerde dursun. Bence de mantıklı, daha güzel olur. Bütün evet suyunu boşalt bakalım. Bunu da al bakalım şimdi. Nasıl oluyor acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Ha, oradan şurasına getir anneciğim bak. Dur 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 şöyle. O ucunu buraya getireceksin şöyle. Heh. Evet. Şimdi üfle bakalım anneciğim nasıl çıkacak. Tamam. Üfle bakalım şimdi. Acaba bu rüzgarda mı oluyor? Ya da böyle mi yapmanız gerekiyor acaba? Bir de ben deneyeyim bakayım kızlar. Durun, olmadı.
Ben de ya dur çekil.
Arkadaşlar arkadaşlar mantığını anladık. Kaldır bakalım Selin'cim. Kaldır bakalım. Dur ablası dur. Oo, üfle bakalım anneciğim bir bundan. Oo, kocaman üfle bakayım. Ama üflemen gerekiyor Selin. Üfle, üflemen lazım.
Derin çekil. Çekil çekil.
Bir dakika. İşi çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir Ya dur bir.
Tamam, atma atma bunu anneciğim. Kaldır bakalım Selin'ciğim. Yukarıya kadar kaldır. Kaldır kaldır. Biraz üfle bakayım içinden buradan böyle. Üfle üfle üfle. Şimdi yürüyerek hareket ettir bakayım. Ah, <laughs> gözüme geldi.
Bir daha dur lütfen lütfen.
Tamam. Şimdi bir de anneciğim bunu ne yap biliyor musun Selin? Havada böyle yürüyerek hareket ettir. Kaldır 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 kaldır. Evet şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz hava ver. Oo, kocaman baloncuklar oldu. Ay harika. Ya arkadaşlar oo, çok büyük oldu Selin.
Dur bir daha bir daha dur çekil. Ben yapayım seni.
Ay harika oldu ya, bayıldım.
Üf bak bak.
Bu ne böyle? Bir daha geliyor, bir daha geliyor. Bundan sonra da Derin yapsın, tamam mı?
Derin gel gel derin gel.
Üfle bakalım Selin'cim. Vay canına arkadaşlar, baloncuklara bakın.
Derin.
Oo çok büyük Selin, bu ne böyle? Aa, bir de Derin yapsın.
Eldiven giyince bunları elimizle böyle tutabiliyoruz. Gel Derin.
Şimdi sıra Derin'de. Hadi bakalım Derin. Şimdi sen yap bunu.
Yavaşça kaldır ablacığım.
Hoppa. Yavaşça kaldır, tamam mı?
Yavaşça böyle yavaş kaldır. Hızlı değil.
Yavaş kaldır.
Yavaş.
Şimdi götür bakalım.
Üfle.
Vay köpüğe bak. Oh. <laughs> Bu ne böyle? Vay canına. Var mı halen köpük? Kızlar bir tane de ben yapabilir miyim? Çok güzelmiş. Dur. Bakın şimdi kızlar bak. Derin siz bana bakın. Siz bana bakın. <laughs> Birazcık geri gidin. Geri gidin. Geri gidin. Senin eline değme. Ben üfleyeceğim size, kocaman bir baloncuk yapacağım.
Ne çekil çekil çekil.
Bakın ama hemen patlatıyorsunuz.
Ya derin patlama.
Ya bir durun.
Derin.
Arkadaşlar da görsün. Bekleyin arkadaşlar. Bakın şimdi.
Dur derin eleme lütfen eleme. Eleme ablacığım. Bekle eleme eleme.
<laughs>
Anne eldiven. Anne.
Bu ne böyle ya, harika. Derin şimdi sıra sende. Hadi yap bakalım anneciğim. Bu ne arkadaşlar böyle harika bir oyun bulduk. Üfle. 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 Üfle annem. Şimdi şöyle yap bak, bana ver. Tekrardan. Yürüyerek git anneciğim, git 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 üfle. Üfle, kocaman üfle. Üfle bakalım. <laughs> Harika. Tekrardan. Evet. Hadi bir tane daha. Kocaman üfle. Olmadı. Tekrardan şöyle yapmamız gerekiyor. Evet dur, sana doğru çevireyim ben. Evet şimdi böyle yapıyorsun yapıyorsun.
Anne benim eldivenim nerede?
Bir dakika Selin, eldivene gerek yok bence. Zaten oluyor. Kalk bakalım Derin.
Üfle üfle üfle.
Üfle annem şimdi. Üfle Derin.
Ya bir kere de ben üfleyeyim ya.
<laughs> Tamam.
Bir kere de.
Şimdi sıra ablanda.
Ya bir kere de ne olur.
Sırayla yapıyoruz, tamam mı kızlar? Şimdi sıra ablanda.
Çek elini.
Şuraya getir annem bak. Ucunu buraya getirmen gerekiyor. Evet.
Şimdi evet kaldır yürü. Yavaşça böyle yürü. Yürürken böyle arkandan da çıkarmana, çıkarmaya çalış Selin. Tamam mı? Hızlı yürü biraz. Ama ters tarafa yürüdün. Rüzgarı ver. Rüzgarı vermen lazım. İçine rüzgar gelsin. Sen yürü, kapıya doğru koş. Şimdi kapıya doğru hızlıca koş annem. Koş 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 koş.
Aa, çok güzel.
<laughs> Evet böyle bu şekilde.
Bir daha bir daha da derin. Çekil çekil derin.
Tekrardan.
Bak şimdi ne yapacağım ben sana.
Şimdi kapıya doğru hızlıca koş. Kocaman oluyor zaten ondan sonra. Devam et bakalım.
Patlatma tamam mı?
üç, iki, oley, yakaladım.
Ama yüzüne değiyor.
Derin, gözünüzü acıtıyor mu peki geldiğinde?
Hop hop. Hiç acımaz.
Ay kızlar, harika bir şeymiş bu böyle.
Anne bir şey daha yapacağım.
Yap bakalım. Sen o eline neden şeyi taktın?
Çünkü e, elimle tutabiliyorum bunu baloncuğu.
Çorabı taktın. Anneciğim zaten bu ateş değil ki, eline tutabiliyorsun zaten.
Ha?
Aa, kocaman kocaman. <laughs> Kaçtı.
Tutuyorum, tutabiliyorum.
Kaçtı kaçtı. <laughs> Ya tekrardan dene bakalım.
Tutabiliyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli ya. Kocaman kocaman bir köpükler çıkıyor. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? Oo, yakala yakala. Of of of, daha çok küçücük küçücük oldu.
Ya dur yapabiliyorum.
Ben size yapayım mı şimdi kızlar? Kocaman.
Evet anne bana yap.
Hadi bakalım, şimdi sıra bende.
Hayır.
Bir tane de Derin yapsın şimdi.
Anne eldiven nerede? Benim eldivenim.
Aşkım eldivene ne gerek var? Kar mı yağıyor?
Anne tutabiliyorum ama elimle.
Anneciğim normal elinde de tutabilirsin zaten. Derin sen yap. Oo, Derin'in baloncuğuna üfle bakalım Derin.
Üfle.
Vay canına. Bu ne böyle?
Tamam.
Selin suyu dökeceksiniz yavrum. Suyu dökeceksiniz. Ben size yapayım şimdi.
Ya dur.
Ha, bir tane de böyle küçük varmış. Bak küçüğünü getirdi. Ters tutuyorsun ama Derin. Ters tutuyorsun annem.
Anne sen ya.
Ben yapacağım şimdi. Çekilin bakalım buradan. Çekilin bakalım. Hop. Bunu demek istedim zaten.
Ya anne ama.
Bakın kızlar bakın. Bırak Derin. Bırak. Ya Derin neden elini batırdın Derin ya? Bak. Dur. Tekrardan.
Anne daha düzgün ya.
Evet. Üfle bakalım Selin. <laughs> Ters oldu. Şöyle şöyle.
Ya
İçinden üfleyeceksiniz. İçinden.
ya.
Derin tamam. Derin tamam. Hadi kaldır bakalım şimdi Derincim. Üfle bakalım anne. Üfle.
Ya.
Selin sen dur annem, üflemedi daha. Üfle annem. Köpük orada bak, elinle patlattın.
Ya yeter artık.
Hadi bakalım tekrarlıyoruz. Son kez. Ondan sonra ben size yapacağım. Oo, aa, bu ne böyle? Çok büyük, kocaman oldu. Selin tam bu anı yakaladım biliyor musun? Elinde köpük sen böyle kocaman patlatırken yakaladım, fotoğrafını çektim. Vay canına, vay canına. <laughs> Çok büyük arkadaşlar bu köpükler, kocaman ya.
Hadi hadi bir daha.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri kocaman efendim öpüyoruz.
Aa. Aa. Ver bir kere de ben yapayım lütfen.
Hadi bakalım biz yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Size de tavsiye ederiz. Bu oyuncağın aynısını almanızı tavsiye ederiz. Gerçekten çok güzel. Üfle bakalım Selin'ciğim.
Ya geçme hemen.
Ama senin ya patlatma anneciğim ablanın yaptığını. Bak o senin yaptığını patlatmıyor. Sen de onun yaptığını patlatma. Bekle. Üflesin, kocaman bir baloncuğu olsun. Olmadı zaten. <laughs> Tamam son. Hadi bakalım son şeylerini de dene bakalım Selin'cim. Bir, iki. Vay canına. Big Bubble.
Ya elleme.
Kocaman. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Bay bay.